Merhaba arkadaşlar. Yine AK Parti, yine E Y T açıklaması. Bakanlığın E Y T hakkında çalışması var diyen kişi Abdullah Güler arkadaşlar. AK Parti İstanbul Milletvekili. Yani biz şaşırıyoruz. Ne desek şaşırıyoruz. Kanalımızda videolar yayınlıyoruz. Kah AK Parti E Y T konusunda olumlu yaklaştı. Kah AK Parti olumsuz yaklaştı. elli yaş sınırı var. Erken emeklilik diye bir şey yok. Çalışma yok. Formüller var. Formüller yok açıklamalarının ardından Erdoğan'dan güzel bir açıklama beklerken yine İstanbul AK Parti Milletvekili Sayın Abdullah Güler katıldığı bir canlı yayında bakanlığın E Y T çalışması var, bunun üzerinde çalışıyorlar açıklaması yapıyor arkadaşlar. Bu videoyu beraber izleyelim. Sizin de kanaatinizi aşağıdaki yorum bölümünde paylaşmanızı bekliyoruz.
Tabii bununla ilgili de şimdi bizim çok alternatifli, yani doğrudan şu anda E Y T ile ilgili olaraktan bakanlığımızın taraflarla beraber çok kapsamlı bir araştırma ve çalışma yapıyor. Dünya örnekleriyle beraber. Yine bizim burada şunu da ifade etmemiz lazım. Şimdi geçmiş yıllardaki bu emeklilik sistemiyle beraber bizim en büyük açık alanımız, yani bütçedeki açık alanımız buydu maalesef. doksanlı yıllarda erken emeklilik adı altında e, Türkiye bütçesine büyük yük getiren çalışmalar yapıldı. O dönemdeki konjonktürün getirmiş olduğu artık popülizm politikasıyla beraber. Bizim e, şeffaf, yine sürdürülebilir, bakın bu kavramı çok önemli buluyorum ben bu manada. E, ve emeklilerimize e, insani koşullar içerisinde e, özellikle şu anda e, yine biz E Y T'nin haricinde de e, ciddi bir e, artışın da, yani çünkü malum biliyorsunuz bin beş yüz liranın altında bir emekli maaşı yok olmasına rağmen. Çünkü miras hakları paylamında toparlıyoruz.
Toparlayacağız Abdullah Bey, süremiz bitmiş.
Miras hakları paylamında çok düşük emekli maaşları alınabiliyordu mirasçılar açısından, eş ve çocuklar açısından. O bin beş yüz lirayla beraber e, en, en alt sınırı getirilmiş oldu.
Bir alt sınır geldi. Evet.
Bunu daha iyi insani koşullara, bir asgari ücret modeline çevrilmesi noktasında beklentiler var. Bununla da ilgili bakanlığımızın çok geniş bir çalışması var. Şimdi demin dedim ya, işte sihirli kavram, sürdürülebilirlik. Yani sizin bütçe imkanlarınız bunu ödemeyi de devam ettirecek bir potansiyelde olması gerekiyor.
Peki.
Bunu ifade etmek isterim.